Herkese merhaba değerli Yolcu TV izleyenleri. Bugün el emeğiyle yaptığımız bir küçük ama değeri büyük olan oyuncağımızı tanıtacağız. Bizim yöre halkının tahta araba olarak nitelendirdiği ama bazı bölgelerde farklı isimle anılan güzel bir oyuncak. Dedelerimiz, babalarımız bu oyuncağı daha iyi bilirlerdi. Onlar belki bizden daha iyi tanıtırlar.
Sevgili Yolcu TV izleyicileri, bu eskiden bizim küçüklüğümüzde veya babalarımızın küçüklüğünde, dedelerimizin küçüklüğünde kullandığı, sokaklarda kullandıkları, oynadıkları tahta araba. Yani çocuklar bunlarla belirli bir yaştan sonra bunlarla vakit geçirirlerdi. Bunlarla böyle biner, 3-5 kişi giderlerdi. Bir 100-150 metre giderlerdi. Bunlar bizim atalarımızdan kalma bir arabadır. Biraz daha bunun tekerlerini biz şimdi önceden ağaçtan yapardık. Ama şimdi ağaçlar kesilmesin diye biz bunları işte kullanılmayan bisikletlerden yaptık.
Bugün bir
Çok güzel olmuş.
Saatte yani 5 kilometre hıza çıkabilir.
Bayır aşağı mı gidecek şimdi o?
Tabii sürekli bayır aşağı gidecek. Yukarı doğru çıkması imkanı yok. Bunu şimdi biraz sonra uygulama olarak göstereceğiz. Nasıl binildiğini, nasıl kullanıldığını göreceğiz inşallah.
İnşallah. Şimdiden iyi seyirler.
Sevgili izleyiciler, şimdi tahta arabamızın nasıl gittiğini görüntülü olarak gösteriyoruz. Çocuklar küçük olduğu için babalarıyla kullanıyorlar arabayı. Tahta arabamız geliyor. Çocuklar görüyorsunuz, mutlu bir şekilde arabayla el sallıyorlar. Bu duyduğunuz ses de arabaya sonradan ilave ettiğimiz fren sistemi.